Gezgin Tilki'yi şöyle özetleyeyim. Gezgin Tilki markası birazcık bizim yeni çocuğumuz gibi yeni bir ürünümüz. Gezgin Tilki'yi Türkiye'nin en büyük tur operatörlerine bağladık. Bu sayede dünyanın her yerine sürekli tur yapabiliyoruz. S T E'nin mevcut satış acentesi anlaşması olan gemi turlarını buraya bağladık. S T E'nin nevi şahsına münhasır yaptığı turları, yani nedir bu? Mesela Katar Şövalyeleri turu, işte Güney Fransa'da yaptığımız, Toulouse çıkışlı yaptığımız veya ne bileyim İspanya'nın içlerindeki turlar veya Lapland'de yazın yaptığımız, herkes kışın gider yazın yaptığımız turlar gibi özel turlar yerleştirmeye çalıştık. Çok uygun fiyatlı Selanik turları var ama bir gecelik, biz onu üç geceye dört geceye yayarak komşuyu güzel gezelim, detaylı gezelim gibi imkanlar sağladık. Açıkçası S T'nin genel duruşundan bir fark yok. Gezgin Tilki'de kaliteden ödün vermiyoruz ama tur operatörlerimiz sayesinde uygun bütçeyle birçok tur yapabiliyoruz. Vizeli turlar var, vizesiz turlar var, gemi turları var. Gemi turlarının yanı sıra altı yıldızlı, yedi yıldızlı özel gemilerde organizasyonlar var, nehir gemileri var. Ve pek yakında size dokuz on ay sonrasına çok özel programlar sunuyor olacağız. Hatta şimdiden müjdeleyeyim, yılbaşında Avustralya, Yeni Zelanda'ya bizimle gelenler ekstra mutlu olacak. Hiç kimsenin yapmadığı gibi bir turu yapacaklar. Veya önümüzdeki sene Noel pazarları S T markasıyla Gezgin Tilki ile çok farklı bir boyut kazanmış olacak. İstanbul'dan kalkan altı yıldızlı gemileri sunabileceğiz yolcularımıza. Yani Gezgin Tilki olacak yolcularımız. Tilkiyi burada iyi anlamda kullanıyorum. Ben tilkiyi şöyle görüyorum her zaman. Temizdir, zekidir, e, boşa çaba harcamaz. Dolayısıyla gereksiz lükse girmeyeceğiz ama keyfimizden ödün vermeyeceğiz, kalitemizden ödün vermeyeceğiz ve yolcularımızın farklı, mutlu, güzel organizasyonlarda olmasını sağlayacağız. En önemlisi de son dakikaya bırakmayacağız bu işleri. Erken rezervasyonla, erken organizasyonla karşılaşacak yolcularımız. Ben Gezgin Tilki'yi ilk defa duyanlar olduğuna eminim ama pek yakında duymayan kalmayacak diyorum. S T'nin vizyonunda Gezgin Tilki'yi evin delikanlısı olarak görüyorum. Artık S T markası birazcık daha evin babası, büyük abisi olmuş olsun. Oraya doğru evriliyor. Gezgin Tilki evin delikanlısı. O babadan gelen tecrübeyi üzerinde taşıyor. Dünyayı gezmiş, görmüş bir ailenin çocuğu. Fakat hareketli, daha dinamik, daha genç ve bu sayede de ihtiyaca cevap veriyor. Öyle fazladan da beş gecede beş şehir görmüyor. Gittiği yerin tadını çıkarıp tekrar evine geri dönüyor. Yani uygun bütçeli ama nitelikli bir gezgin, Gezgin Tilki.